Arkadaşlar merhaba. Kümelerde test 3'e geldik. ÖSYM tipi 1 numaralı testteyiz. Bakalım birinci sorumuza. Kenan Bey çocukları Çınar ve Doruk'u bir oyuncak mağazasına götürüp onlara yukarıda verilen A ve B raflarını göstererek Çınar'a A rafındaki sarı renkli araba dışında A rafından istediği kadar oyuncak alabileceğini, Doruk'a B rafından yeşil araba, yeşil renkli arabayı alması şartıyla B rafından istediği kadar oyuncak alabileceğini söylemiştir. Burada bunu almıyor. Burada da bunu alıp diğerlerinden istediği kadar alabileceğini söylüyor. Çınar A farklı seçim. Tamam, Çınar kaç farklı seçim yapabilir? 1, 2, 3, 4. 4 araba var. 4 araba içerisinden istediği kadar alabilecek. Yani sadece mesela bir tane almak isterse 4 tane alır. İkili almak isterse diye böyle gidiyor. Aslında alt küme sayısı yapacaksınız buradan. 2 üssü 4'ten 16 farklı buradan seçim yapabilir. Doruk B farklı seçim yapabiliyor. Buradan yeşil arabayı aldık. Yeşil arabanın dışında B rafından 3 tane istediğimiz yani 3 tane eleman kalıyor. O 3 elemanı kümenin içerisine attığımızı düşünün. Yani alt küme yaptığımızı düşünün. 2 üssü 3'ten buradan 8 farklı seçim yapabilir. Bu 16, bu 8. Buradan cevabımız 8 olacak. İkinci soru, A ve B kümeleri verilmiş. A kümesi K'nın alt kümesi, K da B'nin alt kümesi koşulunu sağlayan kaç farklı K kümesi yazılabilir? Arkadaşlar K kümesinin içerisinde A ve B var. Hiç olmayabilir, olabilir. Olacak elemanlar C, D, E, F'den herhangi bazıları, hepsi de olabilir. İşte bunu belirlerken bu C, D, E, F'yi 2 üssü 4 olarak yapıp aynı alt küme belirlermiş gibi 16 farklı şekilde biz buradan K kümesi oluşturabiliriz. Bir şey söyleyeceğim. Bazen sorularda A eşit değildir K, işte B eşit değildir K der. Bunları söylediği zaman da birer tane çıkarmanız gerekir. Bir tanesini söylerse sadece bir çıkarman gerekir. Ama ikisini de söylerse unutmayın 2 çıkarmanız gerekir. Ama böyle bir durum olmadığı için burada direkt cevabımızı 16 olarak veririz. Üçüncü soru, kümesinin en az 4 elemanlı alt küme sayısı sorulmuş. 4 elemanlı alt küme sayısı 6'nın dörtlü kombinasyonu olur. En az dediği için daha fazla seçeriz. 6'nın 5'li kombinasyonu, yani 5 elemanlı alt küme sayısı ve 6 elemanlı alt küme sayısı. Bu 6'nın ikilisine eşittir. 6 çarpı 5 bölü 2'den burası 15 çıkacak. Burası 6, burası da 1. Bunları toplarsak 22 şekilde 22 tane alt küme sayısı buluruz. Dördüncü soru, bazı renklerin denizde kaç metre derinliğe kadar kendi renginde görünebilir olduğu yukarıdaki şekilde gösterilmiştir. Renklerin tümü bu derinliklerden sonra gri olarak görünür. Örneğin 15 metre derinlikte bulunan bir dalgıç kırmızı, turuncu ve sarı renkleri gri olarak görürken diğer renkleri kendi renginde görür. Dalış yapan 3 arkadaştan İrem 10 metreye, Zeynep 15 metreye, Büşra 20 metreye inmiştir. İrem I, Zeynep Z, Büşra B'nin görebildiği renkler Venn şeması ile gösterildiğine göre A, B, C, D, E harflerine ilişkin renk tablosu aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Görebildiği renkler. Bir kere üçü birden zaten gri görürler mi? 10 metreye dalalım. Bir dakika bakalım. İrem buraya daldığında sarı, yeşil, mavi görecek. Turuncu ve kırmızıyı görmez. Bunları gri görecek. Peki İrem buranın altı. Şöyle bir not düşelim kendimize. Zeynep 15 metreye daldı. Zeynep buranın altı ve Büşra da 20. Büşra da buranın altı. Şöyle kendimce not aldım. Büşra'dan başlayalım. Büşra mavi görecek. Bunlardan birisi mavi, birisi de gri olacak. Diğerleri herkesi gri görüyor. Zeynep mavi görecek, yeşil görecek, gri görecek. Mavi, yeşil, pardon, mavi ve gri zaten içeride. O zaman yeşil de burada olmak zorunda. Ve İrem'e geçtiğimizde buranın da sarı olduğunu anlamışsınızdır. Sarı görüp diğerleri zaten bunun içinde. Bakın burada. Tamam. Hepsini tespit ettik. Sadece A ile B'nin yerleri değişir. MG yazdım ya, o mavi gri yer değişebilir. Mavi gri olacak. Mesela bu olmaz, bu olmaz, mavi gri, mavi gri. Bunlar olabilir. Şu an A, B'yi kontrol ettim. C'de yeşil olacak, olmaz. C'de yeşil, C'de yeşil, D'de de sarı olması lazım. Hepsini birden sağlayan D şıkkı. Beşinci soru M, N birer kümedir. Şimdi bu M ve N'yi çizdikten sonra bunları tespit edelim. M fark N'nin eleman sayısı burada 5K diyelim buraya. N fark M'nin eleman sayısı 4K. 5K bölü 5 K olacak. Yani hepsini K'ya denklemeye, eşitlemeye çalışıyorum. 4K bölü 4K. Burası 4K. Kesişim bölgesine de 2K dedik. Burası. Birleşimleri de 66'ymış. Yani hepsini toplayın. 11K eşittir 66. Buradan K 6 gelir. M'nin eleman sayısı sorulmuş. Yani burası M'nin eleman sayısı 7K'dır. 7 çarpı 6'dan 42 elde ederiz. 6. soru A ve B iki kümeymiş. Tamam. Bu tarz sorularda mutlaka kesişimden başlamaya özen gösterin. Kesişim 6 elemanlı. Diyor ki A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısının 2 katıdır. Yani buraya x dersem aslında burası 2x. O zaman burası 2x eksi 6, burası da x eksi 6. Kesişimi 6 verdim ya. Tamamı bakın 2x çıkıyor. Tamamı x çıkıyor topladığınız zaman. Hepsinin birleşimi 30'muş. O zaman 2x eksi 6 artı 6 artı x eksi 6 hepsini topladığım zaman 30'u verir. Birer tane 6'yı attım. 3x eksi 6'yı karşıya gönderirsem 36. Her tarafı 3'e bölersem x 12. B'nin eleman sayısı sorulmuş. B'nin eleman sayısına burada x vermiştik. Buradan da baksanız yine x. X'i de 12 bulduğumuza göre cevabımız 12 olur. 7. soru A kartezyen B birleşim C kartezyen B. Kartezyenleri sağdan paranteze almamız lazım. Bunu daha önce göstermiştim size. Kartezyen B. A ile C'nin birleşimi. Şu ikisinin birleşiminde 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı elemanı iki kere yazmamaya çalışıyorum.
Bir daha kontrol edeyim. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 elemanlı burası. B'nin eleman sayısı da 5 elemanlı. İkisini çarparsan buranın eleman sayısını tespit edebiliyorsun. 8. soru, yukarıda Venn şemaları verilen A, B, C kümeleri için boyalı bölgelerin ifadesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi şu dışları anlatabiliriz. A kümesinden atılmış B ile C'nin tamamı. Mesela şu dışlar. A'dan atılacak, B birleşim C. Tamam, bunları tespit ettik. Şöyle çarpı koyuyorum. Peki buraları nasıl anlatırız? Bunlar da bizim aslında B kesişim C'mizden atılmış. Şurası atılmış değil mi? Onu da B kesişim C'den atalım. Nereyi? Komple A'ya atsak olur mu? Olur. İşte bu ikisini birleştirdiğin zaman şöyle yazayım. Şunları kaydıralım şuradaki boşluğumuza. Bu ikisini birleştirelim. Evet, şu anda burayı anlatmış olduk. Bu da E şıkkında görünüyor arkadaşlar. 9. soru 2024 MSÜ'de çıkan soru. Bir sınıfta ismi tek kelimeden oluşan bir grup öğrenciden isminde A harfi bulunanların kümesi A1, B harfi bulunanların kümesi B1, ismi A harfiyle başlayanların kümesi A2, bu başlayan, bu bulunan, buna dikkat. İsmi B harfiyle başlayanların kümesi B2. Aşağıda Venn şemasıyla gösterilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu gruptaki öğrencilerden birinin ismi kesinlikle olamaz? Şimdi kümelerin verilişine dikkatinizi çekmek istiyorum bir noktada. Şimdi burada hem B harfiyle başlayacak. Bakın B harfiyle başlayanlar hem de içinde B barındıranlar oluyor ama neredeyiz? A1 kümesinin içindeyiz. A1 kümesine içinde A harfi de bulunanlar. Yani buradakiler içinde hem B bulunacak hem A bulunacak hem de B harfiyle başlayacak burası. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela elimizde B ile başlayan bir tane var. Berke var. Bakın B harfiyle başlayanların kümesi B2 ya. Sen gidip şimdi Berke'yi buraya yazsan A1 kümesinin içindesin. A1 kümesi neydi? İçinde A harfi bulunan ama içinde A harfi yok ki. Mesela ben Berke'yi buraya koyamayacaksam nereye koyacağım? Koyacağım bir yer yok arkadaşlar. Yani bunu kesinlikle bir yere yerleştiremem. Diğerlerini her türlü yerleştiriyorsunuz. Berke sıkıntı. 10. soru kümesi verilmiş. Öyle ki diyor ki 6'dan küçük doğal sayılar yani 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5'e kadar yazdık. 4 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde 2 bulunur? Peki 4 elemanlı bir şöyle çizim yaptım. 2 bulunur dedi. 5 bulunmaz. 2'yi kullandım. 5'te bulunmayacağı için çizdim. 1, 2, 3, 4 tane eleman kalıyor. Bu 4 taneden 3 tane seçim yapmalıyım. Burada kombinasyon yapmak gerekiyor. 4'ün üçlü kombinasyonu. Kombinasyon çalıştıktan sonra gelirseniz bu soruya daha rahat edersiniz. 4'ün üçlü kombinasyonu 4'ün birlisine, o da kendisi yani 4'e eşittir. Doğru cevap B çıkar. 11. soru, bir sınıfta sadece adı A harfiyle başlayan 3 öğrenci, adı B harfiyle başlayan 5 öğrenci, adı N harfiyle biten 7 öğrenci, adında S harfi bulunmayan 4 öğrenci vardır. Bu sınıfın mevcudu en az A, en çok B olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi önce az yapmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi bu 7 öğrenciyi bir ele alarak başlayalım. Bunların Adı N harfiyle bitiyor. Sonunda N var. Bu 7 öğrencinin 5'ini B harfiyle başlatsam 5 tane. Geriye kalan 2 tanesini A harfiyle başlatsam. Tamam mı? Şöyle. Şu anda 7 öğrenciyi aldım. Burayı aldım. 5 öğrenciyi bunun içinde kullandım. Bunun 2 tanesini bunun içinde kullandım. Bir tane A harfiyle başlayan dışarıda kaldı mı? Kaldı. Bir tane A harfiyle başlayan dışarıda kaldı. Adında S harfi bulunmayan. Tamam, bunların içerisinden bazılarına, yani 4 tanesine S koymam. Daha fazla bir öğrenci getirmem. O yüzden 5, 2, 1 ne yaptı? 8 öğrenci, en az 8 yapabildik. Şimdi çok yapmaya çalışalım. A harfiyle başlayan bambaşka 3 öğrenci olsun. B harfiyle başlayan bambaşka 5 öğrenci olsun. Adı N harfiyle biten bunların haricinde 7 öğrenci olsun. Adında S harfi bulunmayan bunların dışında 4 öğrenci olsun. Bunların hepsini toplarız. Ne oldu? 8, 7, 15, 19 öğrenci olur. Bu da en çok. Bu ikisinin toplamı sorulmuş. 8 artı 19 yaptığımızda yani A artı B'nin toplamı 27 olur. Evet, test 3'ü bitirdik. Test 3'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.